Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolata süt tarifi yapacağız. <clears throat> Bir adet bardak, kaşık, süt ve son olarak Nesquik. Şimdi başlıyoruz. Dur. Bardağa sütümüzü açıyoruz. Tamam. Sütümüzü döktük. Şimdi Nesquik. Dur. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle açsam. Nasılmış? Tamam. Buradan açacağız. Dur. Siz bekleyin ve ben şunu anneme götüreyim. Geldik arkadaşlar. Tamam. Şimdi. Tamam, yeter. Yeter. Bakın. Ekledik çikolatamızı. Şimdi karıştıracağız. Kaşığımızla karıştıracağız. Bunu buraya koyalım. Bekleyin, ben bunu ısıtıp geliyorum. Mikroda.